Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İran ve Özbekistan arasındaki maçtan bahsedecek olursak, İran, son zamanlarda kendi evinde ve dış sahalarda oldukça güçlü performanslar sergiledi. Özbekistan ise son karşılaşmalarında defansif açıdan başarılı olmasına rağmen, hücum hattında beklenen verimi almakta zorlanıyor. İran'ın oyun yapısı ve ev sahibi oldukça avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan gol yollarında etkili olmayan Özbekistan'ın skor üretmek için zorlanacağını düşünüyorum. Ancak futbol, beklenmedik sonuçların olabileceği bir oyun ve her iki takımın da kazanma şansı var. Tahmin MS1 oran 1.52.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.